Millete, memlekete efendim getirmiş olduğumuzda
AK Parti Manisa Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, İşkur İl Müdürü Salim Eroğlu'nu ziyaret etti. Tanrıverdi Eroğlu'ndan beklentilerinin yüksek olduğunu belirtti.
özellikle nitelikli iş gücünün artması noktasında da bir gayret içerisinde olmamız gerektiğinin farkındayız. Bu anlamda gerek çalışanlarımız açısından, gerek iş bekleyen işsiz kardeşlerimiz açısından, gerekse çalıştıranlar, işverenler açısından buluşmayı ve buluştukları zaman da birbirlerinin hak ve menfaatlerini koruyacak bir ilişkiyi sağlamak adına İşkur İl Müdürümüzden doğrusu beklentilerimiz bu noktada oldukça fazladır.
İşkur İl Müdürü Salim Eroğlu ise şöyle konuştu.
Manisa'nın istihdamını geliştirmesinde işverenlerin işçi, işçinin de iş istediği sahalarda çalışacağımızı, elimizdeki bütün imkanları değerlendirerek daha fazla Manisa'da şu andaki verilere göre 5.1 olan işsizliği daha aşağı çekeceğimize söz veriyorum. Bütün takım ekip olarak Manisa ile birlikte özel idaredeki faaliyetlerimizi burada daha fazla çalışacağımızı basınımıza söz veriyorum ve sayın vekillerimizin Ankara'da ne olursa bize yardımcı olacaklarına inanarak onlarla birlikte bu gemiyi daha iyi bir şekilde limana taşıyacağımıza inanıyorum.
Konuşmaların ardından Hüseyin Tanrıverdi Partisi'nin 31 Ocak tarihinde yapılacak olağan il kongresinde Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından il başkan adayı olarak atanan Zülfikar Gürcan'a parti içerisindeki bazı kesimlerin tepki vermesini değerlendirdi. Tanrıverdi tepkileri normal olarak yorumladı.
Bütün AK Parti ailesi yarın Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda bir araya gelmiş olacak. Tabii ki teşkilatlarımızın sıhhati bakımından Teşkilat Başkanlığımız, Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımızın emirleri doğrultusunda, koyduğu ilkeler doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyorlar. Genel Kurul'da Zülfikar Bey, Genel Merkezimizin, Genel Başkanımızın tavsiyesi doğrultusunda aday olacaktır. Delegemiz de bunu tasvip edecektir. Buna inanıyoruz ve sandıktan il başkanı olarak çıkacaktır.
Efendim, tek liste olacak değil mi seçim?
Gayet tabii, yani arkadaşlarımız, tepki gösteren arkadaşlarımız olacak. Olumlu, olumsuz. Herkesin kendine göre, kendi ölçülerine, ilkelerine göre, düşüncelerine göre olumlu olumsuz tepkileri olacak.